54.
Semih ölmüşsün lan.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Sen de ölmek ister misin?
<laughs> Vursana lan erkek.
Sen de ölmek.
İnşallah ban yersin amına kodum çocuğu.
Semih'in içindeki Seko. Seko versene AWP'yi kanka. Elini sinek geliyor anladığım kadarıyla.
Siktir git.
<laughs>
Çekmek istiyorsan çek, bana ne amına koyayım. Allah Allah. Alt tarafı şorttan geçen adamın kapı arkası vurayım derken adam geçti arkadan. Elini sıyık değil diyor.
Kasede.
Ben uzundan geçeceğim. Uzundan geçeceğim.
Ben gittim zaten kanka. Helal, o da burada.
Bomba attı! 60 vurdum galiba.
Bekleyen oç. Ananı salise fark salise.
Kanka top mid yok.
Burada mı?
Long var.
Dark yok. Top mid sağ var, top mid sağ.
Long long gel.
Ben long dönüyorum kanka, adam öldü.
Nerede?
Öldüm. Dark.
Bak bak. Yanlışlıkla vurdum bu arada.
Ananı sikeyim.
Two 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 dark HP, two dark HP. Başlayalım mı? Haydi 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 haydi. Koş koş. Senin ananı siktim ya.
Aradan.
Yıllardır Kara Fuat denen köpeğin soyunu kurutmak için yaşadım.
Bana ne amına koyayım?
Ne demek bana ne amına koyayım? Yüzyıllar oldu diyorum.
Merhaba.
Yuşa gel.
Ben B'ye gidiyorum.
Yuşa bir şey diyeceğim.
Evet. 56 vurdum.
Gel ya.
Canım yüz bak ceza ver.
Merhabalar.
Anın saat.
<laughs> Abi kadın doğru söylüyor ha.
Ace atmış mı lan birimiz bakayım.
Olmayacaksa ben çıkıyorum ya.
Hayır kanka ben görüyorum maç onaylanıyor diyor, geri gidiyor.
Ruh hastası.
Gibi oraya bakıyor.
Hayır. Kanka.
Oraya bakıyor. Kur'an çarpsın sigara içeceğim diye.
Birader hayır Hayır.
Sigara içeceğim diye Kur'an çarpsın oraya bakıyor.
Hayır.
Bir şey diyeceğim.
Maç.
Ciddi falan düşünüyor musun?
Geldi.
Geldi maç.
Lan tık diye ses geliyor.
Hazır ol verin. Hazır ol verin.
Oğlum bak. Tık diye bir ses yok.
Arkamdan konuşan önümden yesin.
Aç kaldık lan.
Sana bir şey diyeyim mi? Oyunun yapımcıları böyle bir şey bilmiyor amına.
Yok yapalım.
Kanka gel bizim evde aç ya. Vallahi
Bir dakika dur, bir dakika dur. Allah'ını seversen mola ver. Ben de gidip alacağım, canım çekti. Aa bak. Bunu söylesen başka.
Duygularım darmadağın, anlayamazsın.
Sen dönüşünü görmedin oğlum. Sağ sağ Seko sağ sağ. Seko.
Ananı satayım.
Allah'ım sana geliyorum.
Ustanın eklemlerini sikeyim. Mermi gitmiyor, gitmiyor.
Selamünaleyküm abi, olay varmış. Ne haber? Abi şey ananı sikeyim.
Geldi.
Geliyor, iki tane mid geliyor. Flash geldi.
Ağzıma yedi.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Eyvallah. Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var, nereye gidiyorsun der bir insan.
Abi ya.
Yuşa bir şey diyeceğim. 15 roundda 0 bitirmek çok güzel bir şey değil mi? Yetenek amına koyayım. Yetenek amına koyayım.
Şerefsizim, atalım bak.
Kanka yok atmayın vallahi bak, hayır açılırım şimdi de vallahi açılmadım ya.
Aha.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın! Şerefsiz Saffet.
Çık don buradan don buradan.
Sola geçtim.
Ananı
Evet, sola geçtim.
Götümün altında patladı Allah çarpsın.
Biri havuzda AWP, diğeri tünel ağzında.
Havuzda AWP.
Galiba emin değilim. Ha yok, havuz değilmiş.
Sen al bilmiyorum yerini. Çöz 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 çöz.
Havuz demiş.
Tam da bıçağa gidiyordum, tuttular.